Arkadaşlar hepinize merhaba. Hedef beş sana da merhaba. Hedef beşin arkasındaki sana da merhaba. <laughs> Merhaba.
Baba.
<laughs> Merhaba, ağzında bir şey varken konuşma. Evet arkadaşlar, daha önce videomuzu yayınlamıştık. Siz de izlemişsinizdir değil mi? Kutu oyuncak alışverişi yapmıştık biz. Videomuzu izlemediyseniz şimdi yukarıda kartlarda çıkıyor. Oradan da izleyebilirsiniz. Bu video, bu videomuzu da izleyip şu anda tam like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ne kardı? Baba ne kardı?
Yukarıda kartlar var videolarımızın. Orada oradan arkadaşlar tıklayıp izleyebilir.
Siz de elmayı.
Şimdi <laughs> bugün şimdi Hedef beş oynayacağız Melek'le arkadaşlar. Bakalım
Bu arada ben iki tane yemedim ha elma. Baba çok vardı. Bu kadar.
bakalım kim kazanacak?
Ben.
Göreceğiz. Aç bakalım o zaman. Evet. Hedef beşimizi açtık. İçinden böyle aparatları çıkıyor.
Kule işaretleyeceğim.
Bunları, bunları takacağız. Bu şekilde tak bakalım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar.
Kule. <laughs> Burnum acıdı.
Ne oldu burnuna?
Kule. Burnuma çarptı.
Sen hangisisin? Mavi mi kırmızı mı?
Kırmızı.
Seç. Ha?
Kırmızı.
Sen kırmızısın. Dikkat et. Ben de maviyim o zaman. Ver bana.
Özür dilerim.
Ver bana bunu. Burada dursun.
Teşekkür ederim.
Ters koymuşsun.
Ne var ki?
Evet.
Yok gibi.
Hedef beş. Sen burada bizi bekle.
Ben bunları alacağım. Ben ben ben.
Tamam, sen kırmızılarla taş kağıt makasla başlayalım mı yoksa önce sen başlayacaksın?
Ben başlayayım. Bir dakika ama ben diziyorum.
Ya onu dizmeni beklemeyelim. Ya bunun içinden alır alır oynarız. Bak bunun içinde bir sürü var zaten. Hadi.
Bir saniyede dizmemi bekliyorum.
Arkadaşlar hedef beşin mantığı beş tane taşı ya çapraz ya yan yana ya üst üste değil mi?
Sen anlatırken. Evet.
O şekilde koymamız lazım. Hedef beşin mantığı bu.
Yan yana çapraz da var değil mi?
Evet, çapraz da var.
Çapraz.
O şekilde burada koyabilmişler mi bakalım. Kutusunda koyamamışlar onu.
Neyi koyamamışlar?
beş tane yan yana getirememişler.
Çatlayın biz getireceğiz.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz o zaman. Hadi koy at içine ilkini. Hangisi?
Ay. Hmm.
Nereden başlıyorsun? Evet, Melek oradan başladı arkadaşlar. Sırada ben de o zaman şuradan başlayayım en baştan. Evet, böyle gidelim biz. Bence oynarken çok dikkat etmelisin, tamam mı? Yani tam, tüm beynini, tüm zihnini buna vermen lazım yenebilmen için.
Ben dikkat etmeden de kazanırım ki.
Evet, sıra bende. Ben şuraya da bir tane koyabilir miyim?
Şu an meşgulüm.
Hadi bakalım. Sıra sende. Ama sen benim nereye koyduğumu görmüyorsun. Böylelikle koyamamış oluyorsun.
Neye? Buraya koy.
Hadi bakalım. Evet, sırada ben varım.
At bana ne ki?
Evet arkadaşlar.
Oraya mı atılır?
Nereye atalım?
Başka yere.
Şuraya da ben bir tane atayım. Sen bakma, oyunu hiç izleme. Böylelikle kaybedeceksin.
Sen buraya attığını biliyorum.
O zaman bir bu yana daha atalım.
Tamam, tamam.
Evet, şu anda arkadaşlar Melek oyunu izleyemediği için ben kazanacağım.
Tamam, şimdi izlemeye başlıyorum.
<laughs> Evet, şimdi şuraya da bir tane daha atayım ben. Buraya da arkadaşlar bir tane daha attım.
Hı, ben burada.
Evet, ben buraya da bir tane daha attım. Şimdi evet, bunu buraya koyduk mu çok güzel oldu arkadaşlar. Orası çok güzel oldu. Melek görmüyor şu an bizi, ben size göstereyim.
Ama ya yapamam ki.
Evet, hadi bakayım. Başla. Hedef beş. beş tane taşı yan yana getiren.
Ama yapamam ki babacığım.
E, yapamazsan başka bir yere koy. O zaman beni engelle. Engellemen lazım ya.
Ama engelleyemeyeceğim.
Neden engelleyemeyeceksin? Nerede şu anda ben he, çapraz yaptığımı gördün.
Aa, sen çapraz yapacaksın.
O zaman mesela sen de buraya koymayabilirsin. Buraya başka bir yere koy.
Nereye koyayım başka?
Çünkü oraya koyarsan ben bu üste koydum mu hedef beş olur. Haberin olsun. Orayı boş tutman lazım.
Buraya. Başka yere nasıl tutayım?
Başka buralara koy mesela. Buralara koy. Kendine göre bir yol izle. Meleğin nasıl oldu?
Ben ben yapacağım.
Ben şuraya bir tane daha atayım arkadaşlar.
Oraya boş tutarım ben.
Boş tut o zaman, göreceğiz. Evet. Melek orayı da doldurdu. Bazen öyle oluyor ki arkadaşlar bu oyunda hiç kazanamıyorsun bile. Berabere kalıyorsun değil mi? Eyvah, oraya koymamam lazım. Koyarsam Melek beş yapacak. Evet, burada.
Sen bittin baba. Koyma sen mı?
Evet.
Evet koy.
Evet.
Ay buraya da koyma.
Hmm, nereye koyalım biz şimdi? Şuraya koyalım biz de. Evet, hadi bakalım. Kim kazanacak?
Baba buraya. Hmm.
Biz beş yapalım mı? Niye oraya koydun sen?
Ya hayır.
<laughs>
Ne olur geri alayım.
Hadi bir kerelik tolerans gösteriyorum sana. Geri al.
Teşekkürler.
Nasıl alabileceksin? Hadi al.
Alırım ki.
Al hadi.
<laughs>
Yoksa hedef beş yapacaktım yani. <laughs>
Ya bilerek yapmadan.
Bilerek yapmıyorsun zaten. Hatayla kaybediyorsun. Hata yapmaman lazım. Hata yaparsan kaybedersin. Bu ilk hatanı affettim. Bir daha affetmem.
Ben, bende miydi?
Evet, sende.
Tamam.
Evet, Melek buraya koymuştu arkadaşlar. Ben de buraya koysam böyle çaprazdan hedef beş yapardım.
Babacık bana tolerans gösterdi.
Bu toleransı sana gösterdim.
Hayır.
Bir daha göstermem ama, tamam mı?
Buraya atsam. Hayır. Tamam. Çok hain planlarım var baba.
Benim de çok hain planlarım var.
Bekle beni.
Hadi bakalım.
Bekle.
Ya. <laughs>
Kayıyor ne ya? Görmüyor muyum?
Görmeyecektin sen onu. Görmemen lazımdı.
<laughs> Böyle git değil mi sen?
Ben öyle planlamıştım.
Değil mi?
<laughs> Öyle planlamıştım ben, senin görmemen lazımdı onu. O zaman benim nereye koymam lazım? Çok zor bir oyun oldu bu şimdi. Neyse şuraya koyayım. Şuraya koyalım.
Hmm. Divri. Divri.
Eyvah, dört dedi. Hemen kapatalım.
Hmm. Buraya koysam babamın hamlesi var mı? Yok.
Şuraya koyayım.
Herkes kendi yolunda. Da benim yolum daha kısa.
Şu arayı kapatayım da.
Ya! Haksızlık yapıyorsun.
Ve ben şu an senin için çok büyük bir şey gördüm ama sen göremiyorsun. Arkadaşlar size de göstereyim. Melek buraya koyarsa yapmış olacak.
Nereye ya?
Senin tarafında da var aynısı, bakar mısın?
Ha tamam gördüm. Maalesef. Söylemeyecektin, onu ağzına almayacaktın.
Aa, hemen gördü Melek. <laughs> Hedef beşi yaptı. Kazanan Melek oldu. <laughs> Keşke göstermeseydim arkadaşlar. Size de göstermeseydim ben keşke. Melek gördü bunu. Evet, böyle bir oyunumuz Hedef beş.
Hadi tekrar.
Tekrar mı oynayalım? O zaman dök bunları.
Yık babacık.
Böyle.
Ama oraya dökme. Buraya.
Evet, kutunun içine döktük hepsini.
Tamam ben hemen kutuya başlayayım. Yoksa yetiştiremiyorum.
Bu kaldı. Heh.
Koy baba oraya.
Al bakalım. Bu son tur. Artık tolerans yok. Ben başlıyorum bu sefer.
Neden?
Başladım.
Ama babayı hemen başlamasaydı.
Ben koydum. Hadi hemen başla. Çünkü artık videomuzun sonuna gelmeye başladık yavaş yavaş. Hemen başla sen. O zaman arkadaşlar hazır Meleğin yine dikkati dağılmışken hedef beş yapıp kurtaralım biz. Şuraya da koyayım. Başlasın. Evet arkadaşlar. Aa, bizim önümüzü kesti Melek oradan. Şuradan devam edelim. Bu sefer çok hızlı bir oyun oluyor. Bence bakalım hangimiz kazanacağız. Ama önümü kapatma her defasında.
Ne var?
<laughs> Şöyle koyalım biz. Oyna. Sıra sende.
Şuraya koyalım arkadaşlar. Buraya koyalım arkadaşlar. Sırada. Sırada nereye koyalım? Nereye gelsin? Nereye? Siz söyleyin. Nereye koyalım biz bunu? Bu sefer buraya koyacağım. Buraya koymalıyım.
Baba maalesef ya.
Ne maalesef acaba? Evet. Hadi bakalım. Hep önümü kesiyorsun ama bu oyunu da yenemezsem sen beni yenmiş oluyorsun. İki oyunun birini sen kazanıyorsun. Biri berabere bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, buraya koyalım biz de.
Senin yaptığın her şeyi ben sana çeviririm. Ona göre.
O zaman buraya koyalım. Ve arkadaşlar hedef beş. Bu sefer biz kazandık.
Niye? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
Evet.
Hayır dört.
Beşinciyi de koydum mu beş olacak.
Nerede?
Nerede? İşte tam da burada.
Gel.
Hayır, sıra bende ama. Sıra bende lütfen. <laughs> Hayır. Sıra bende. Ve beş. <laughs> Arkadaşlar çapraz yaptık biz. Melek göremedi onu.
Bir daha oynayalım.
bir, iki, üç, dört, beş.
Bana bir daha oynayalım. Bana bir daha oynayalım.
Melek yine taşları dizmeye zamanını harcadı.
Bir daha oynayalım.
Oyuna dikkatini veremedi tabii.
Bir daha oynayalım.
Çabuk bitti bu oyun. Hadi bir daha oynayalım o zaman.
Bir daha oynayalım.
Son turumuz. Artık kazanan şampiyon.
Garipler olsun.
Kazanan. Bence sen onları dizmeye uğraşma öyle. Önünde koy dursun.
Babacığım beni bekler misin benim dizmeme?
Neden senin dizmeni bekleyeyim acaba?
Çünkü ben bunları buraya koymak.
Hadi bekliyoruz senin dizmeni. Son turumuz arkadaşlar. Siz de kazananı merak ediyorsanız videomuzun son bölümünü izlemeyi unutmayın.
Ya izlemezseniz hem benim kalbim kırılır <laughs> hem de yani göremezsiniz.
Evet.
Neyse.
Evet arkadaşlar, Melek dizdi.
Videoyu kestik.
Şimdi ilk Melek başlıyor. Başla bakalım.
Ben niye ya?
Önce sen, çünkü biraz önce ben başladım. Şimdi sen. Hadi o zaman ben başlayayım. Al başladım. Madem benim başlamamı istiyorsun, buradan devam edelim.
Bence benim senin önünü kapatma şansım var.
Kapat bakalım o zaman.
Ben her yerden kapatırım baba.
Yanlış kapatıyorsun ama sen hep benim önümü.
Hayır babacığım.
Evet. Benim önümü yanlış kapatıyorsun her zaman.
Hmm. Asla yanlış kapatmam ben. Ben sanırım kendime yer açıyorum.
Yanlış, çok yanlış taşı koyduk arkadaşlar biz oradan. Melek de önümüzü kapattı. Sıra bizde. Nereye koyalım? Buraya mı? Buraya koyalım.
Ben... Hayır! Hayır!
Buraya koyalım. Buraya koyalım.
Ha, tamam olur.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört.
<laughs> Sayıyor artık Melek. Olmaz böyle bir şey. Evet. Biz buraya koyalım o zaman. Hadi bakalım.
Haksızlık. Ben kendime yer açıyorum ama hiç kimse fark etmiyor.
Ben de kendime yer açıyorum. Onu da kimse fark etmiyor.
Yok sen açmıyorsun. Dur.
Ve
<laughs> Error verdi değil mi?
buraya koydum. Evet.
Beyin error verdi.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım.
Darare, darare.
Şu an
Hiçbir şey yapmıyorsun.
şu en başa koyayım ben de. Ama Melek orayı da dörtlemek üzere.
Nereye?
Ne yapabiliriz? Ne oldu burası?
Nereye dörtleyeceğim?
bir, iki, üç oldu arkadaşlar. Olmuyor orası. O zaman biz şuradan başlayalım.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet arkadaşlar, Melek burada beş yaptı. Biz göremedik onu maalesef. Kazanan Melek oldu.
Ben normalde kendime buradan yer açıyordum.
Evet, ben de oraya dikkat ediyordum. Dikkatimi oraya vermiştim sen oradan yer açıyorsun diye. Hedef beşin kazananı Melek oldu. Şampiyon Melek. Siz de videomuzu buraya kadar izlediyseniz like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şampiyonu tebrik ediyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Hoşçakalın.